Merhabalar, bugün Gaziantep Üniversitesi'ndeyiz. Öğrencilerin hepsine Gaziantep deyince aklınıza ne geliyor diye soracağız. Bakalım Gaziantep deyince öğrencilerin aklına ne geliyor? Merhabalar, isminiz nedir?
Yaren.
Yaren Hanım, nereden e, geliyorsunuz Gaziantep'e?
İstanbul'dan geliyorum.
E, Gaziantep deyince aklınıza ilk gelen nedir?
Yemekleri, yemekleri geliyor. Ee, müzeleri, kalabalığı. Ama genel Suriye kalabalığından bahsediyorum. Öyle bir de hayvanat bahçesi var. Orası da güzel. O şekilde yani.
E, üniversiteden memnun musunuz?
Üniversiteden memnunum. Yönetiminden pek değil ama bir de üniversiteler için çok gezilecek, görülecek yani pek bir yer yok. Üniversite öğrencileri için yapılabilecek pek bir aktivite yok burada. O biraz sıkıntı sadece. O da ben hani İstanbul'a alışkın olduğum için olabilir. Bilmiyorum. Bana öyle geliyor yani.
Merhabalar, isminiz nedir?
Abdullah.
E, Abdullah Bey, Gaziantep'li misiniz?
Yok. Kahramanmaraşlıyım.
Peki Gaziantep deyince aklınıza ne geliyor? İlk.
Gaziantep deyince yemek geliyor tabii yemekleri geliyor yani.
Peki Gaziantep'le alakalı en sevdiğiniz yemek var mı? En favoriniz?
Patlıcan kebabı hoşuma gitti sadece. Diğerleri açıkçası çok da hoşuma gitmedi yani. Nohut dürüm vesaire, beyran onlar çok ilgimi çekmedi yani.
Merhabalar, isminiz nedir?
Dilem.
Dilem Hanım. E, Gaziantep deyince aklınıza ilk ne geliyor?
Yemek kültürü geliyor. Yani e, yemek kültürü biraz gelişmiş buranın. Nohut dürümü, e, patlıcan kebabı falan var. Ama e, ben Adıyamanlıyım zaten normalde. E, Adıyaman'ın yemeklerini daha çok seviyorum memleketim olduğu için de. Ama Antep'in yemekleri de e, gayet güzel. Patlıcan kebabını çok severim. Nohut dürümü daha denemedim ama onu denemeyi düşünüyorum. E, onun dışında başka bir şey gelmiyor yemek kültürü genel olarak.
Merhabalar, isminiz nedir?
Merhabalar. Berke.
Berke Bey, Gaziantep'li misiniz?
Hayır.
Nerelisiniz?
Kahramanmaraş.
Kahramanmaraşlı olarak aklınıza ilk gelen Gaziantep hakkında nedir? Gaziantep deyince aklınıza ilk ne geliyor?
Yemek, gastronomi.
Ee, en sevdiğiniz yemek var mı? Gaziantep'te.
Lahmacun olabilir.
Merhabalar, isminiz nedir?
Mehmet Ali.
Mehmet Bey, e, Gaziantep deyince aklınıza ilk ne geliyor?
Yemeklere.
Yemekleri. En sevdiğiniz yemek nedir peki?
Hmm, Yuvalama.
Yuvalama. Ee, onun dışında var mı peki?
Kebap çeşitleri.
Kebap çeşitleri. Siz nerelisiniz?
Urfalı.
Urfa mı Antep mi yemek konusunda?
Antep.
Merhabalar, isminiz nedir?
Rüveyda.
Rüveyda Hanım, Gaziantep'li misiniz?
Hayır, Maraşlıyım.
Ee, Maraş'tan gelen birisi olarak Gaziantep deyince aklınıza ilk ne geliyor?
Gaziantep deyince aklıma birçok şey geliyor. <laughs> Baklava geliyor. Ee, sonra <laughs> ismini unuttum. Ee, ismini unuttum. Yani tatlı türleri geliyor. Sonra sabah içilen bir şey vardı. Onun ismini unuttum.
Beyran mı?
Evet, o geliyor aklıma. Çok güzel tadını çok beğendim. Sonrasında kalesi var. Yani güzel bir yer. Ben seviyorum Antep'i. Evet, arkadaşımızı çok seviyorum. Yani birçok şey geliyor. Şu an aklıma gelmiyor ama seviyorum Antep'i.
Merhabalar, isminiz nedir?
Zehra.
Zehra Hanım, Gaziantep'li misiniz?
Evet Gaziantep'liyim.
Ee, peki size Gaziantep'li olarak soruyorum. Gaziantep deyince aklınıza ilk ne geliyor?
Yemekleri.
En sevdiğiniz yemek nedir?
Hepsini çok seviyorum.
Favoriniz?
Lahmacun olabilir.
Teşekkür ederiz. Bugün Gaziantep'li üniversite öğrencilerine Gaziantep deyince aklınıza ilk ne geliyor onu sorduk. Çoğunlukla yemek cevabını aldık. Evet bizim de aklımıza ilk yemek geliyor. Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.